Aren't helping, all I do is feel suppressed now. Fuck it, I'ma have to come clean. Fuck it, I'ma have to come clean now. Better tell my team that I'm ducking out the scene now. That don't mean I'm leaving here forever, but I'm leaving for the better. I'm moving on to better things. Moving.
Herkese merhaba arkadaşlar, birlikte nasıl size bugün nasıl böyle sunuculara katılıp siz onu öğreteceğiz. Evet arkadaşlar, öğretelim. Sesimi farklı duyabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi sunuculara katıl diyorsunuz. Ve böyle bir şey çıkıyor değil mi? Sakın çıkmayın videodan. Şimdi yapacağımız tek şey ne dedi? Sunucu ekle diyeceksiniz. Sunucu adı böyle yapmanız lazım. Bedava girmek istiyorsanız. Böyle la bu da anasını. Yanlış yaptık arkadaşlar. Özür dilerim. Oyunu diyeceksiniz, yine olmuyor değil mi? Ve kaydet, tamam diyeceksiniz. Ve istediğiniz 3 tane yere girebileceksiniz. Bunu deneyip deneyip şey yapabilirsiniz. Evet, bu video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.